Suyun tatlın her şeyin tamam mı?
Tamam abim, sıkıntı yok.
Tamam, güzel. Biliyorsun sen canlı yayın açtığında sadece seni izliyoruz artık.
Sağ ol abim. Sağ olun, var olun.
Hemen bir tane alalım.
Burada bizi izleyen abilerim, ablalarıma.
Hemen bir tane alalım. Rakılar gelsin. Rakılar gelsin kapıdan içeri.
Evet, isteğin var mı abim? İsteğin, isteğin var mı abim?
Var. Çarşam var. Çarşambayı sel aldı.
Tamam, çarşamba eser aldı.
Hadi bakayım.
Gelsin çarşamba eser aldı sözleri.
Hemen.
Elleri görüp ay!
Eller.
Çarşambayı sel aldı.
El aldı.
Bir yar sevdi.
Bir yar sevdi.
Ben aldım aman ateşten
Bir yar. Eller.
bekletilir. Çarşamba yollarında gelecek onlar. Allah canımı alsın. O yarın kollarında aman aman ateşten bekletilir. Eller nerede? İzmir sevda çekmesin aman aman ateşten bekletilir. Evet abim.
Harika. Fevzi harika. Seni yakında bir var.
İsteğin var mı abim?
Seni yakında bir klibimde oynatacağım Fevzi. Az kaldı.
Efendim?
Seni diyorum yakında bir klibimde oynatacağım.
Tamam abi. Ama önce bir önce bir annemle dayımla bir konuşmamız lazım.
Tamam seni. Tamam. Hepsine çok selam söyle Fevzi.
Tamam abi.
Hadi öpüyorum gözlerinden. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Devam. Bay bay.